İlk sorumuzla başlıyoruz. Bir söz öbeği sorusu. Bu cümledeki altı çizili sözle sözcüklere yönelik olarak ne yapıldığı anlatılmıştır deniyor. Sözcük hazırlamanın en güç yanı sözcükleri anlam kayganlığından kurtarma, onları belli bir yere oturtmadır. Bu da ancak Samuel Butler'ın dediği gibi onların belirsiz yanlarını söz duvarlarıyla kuşatmak ifadesi kullanılmış. Seçeneklere dikkatle baktığımız zaman duvar kelimesiyle sınır kelimesi arasında bir bağlantı kurmanız gerekir. Dolayısıyla tanımsal sınırlar koyulduğu seçeneği çok net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Doğru seçeneğimiz A'dır.
İkinci soru kalıplaşmamış söz öbeği sorusu. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizili kısım insan kendisine iç bükey veya dış bükey aynada değil, düz aynada bakmalıdır şeklinde gelmiş. Buna göre doğru cevap insan yeteneklerinin sınırlarını gerçekçi bir tutumla belirlemeli, kendisini tarafsız bir gözle değerlendirmelidir. Doğru cevap D seçeneği.
Üçüncü sorumuz sözcük anlamı ile ilgili bir soru yine. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur deniyor. Metinde bu dünyadan geçerken izler bırakmak, yaşamın değeri, elin değmesi ve yeşerme ifadeleri kullanılmış. Bu dünyadan geçmek ifadesiyle yaşamak, izler bırakmak, etki alanı oluşturmak, el değmek, konuya temas etmek, yeşermek sözcüğü de bu çocuk edebiyatı ile ilgili alanın genişlemesi anlamında mecaz anlam kazanmıştır. Yaşamın değeri gerçek anlamıyla kullanıldığı için doğru seçeneğimiz C'dir.
Dördüncü soru. Bu cümleden söz konusu filmle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? 2011'in sonuna doğru gösterime giren bu film, geleneksel sinemanın kullandığı tekniklere bağlı kalmadan bir hayatta kalma savaşımını insanda yoğunlaşarak anlatıyor. Cümlede geçen geleneksel sinemanın kullandığı tekniklere bağlı kalınmaması ifadesinden anlaşılıyor ki doğru cevap B'dir. Yeni çekim yöntemlerine başvurulmuştur.
Beşinci sorumuz bir cümle anlam sorusu, yakın anlamlı cümle sorusu. Soruda aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır denmekte. Klasik eserleri okumaya en çok kendi yazdıklarımı tekrar ettiğimi hissettiğim zamanlarda ihtiyaç duyarım diyor yazar. Klasik eser ifadesi seçeneklerde E seçeneğinde çağını aşmış eserler olarak ifade edilmiş. Diğer kısım ise kendi yazdıklarımı tekrar ettiğimi hissetmek ifadesiyle, yani yaratıcılığı besleyen bir etkinlik olması bağlamında ne yapılmıştır? Değerlendirilmiştir. Doğru seçeneğimizdir E.
Altıncı soru farklı bir soru kalıbı şeklinde çıkıyor karşımıza. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkeye dikkat edilerek hazırlanmış bir sorudur? İlke şu şekilde belirtilmiş. Bir gazeteci söyleşi yaptığı kişinin rahatsız olabileceği bir soruyu kendisiyle soru arasına mesafe koyarak üçüncü kişilerin ağzından sormalıdır. Buna göre doğru cevapta soruyu soran kişi soruyu kendisi sormamış da Alman bir yazarın ağzından soruyu sormuş gibi göstermeye çalışmış. Dolayısıyla yukarıdaki verilen ilkeyle örtüşmüştür. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneğidir.
Yedinci sorumuz bir cümle tamamlama sorusu arkadaşlar. Bu sözler aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülemez deniyor. Şiir yalnızca acıları, yoksunlukları, mutsuzlukları dile getirmemelidir. Zaten cümlenin devamından da anlaşılacağı üzere olumlu bir takım şeylerle devam ettirilmeli cümle. A, B, C ve E seçeneklerinde hep olumlu bir devam söz konusudur. Yalnızca D seçeneğinde günümüzde insan yaşamının trajik yönlerini yansıtan eserler de ilgi çekmiyor mu şeklinde devam ettiriliyor. Doğru seçeneğimiz D'dir.
8. soru bir paragraf sorusu şeklinde çıkmış karşımıza. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde betimleyici ögelere yer verilmemiştir? Birinci cümle dışındaki diğer seçeneklerde betimleyici ögelerden bahsedilmektedir. Kazı çalışmasında karşımıza çıkan sütunların özellikleri, mekanın şekillerinden detaylı olarak bahsedilmiştir. Ancak birinci cümledeki Antakya'daki kazılarda geç Hitit dönemine ait olduğu düşünülen kalıntılar ortaya çıkarıldı ifadesinde betimleyici ögeler söz konusu değildir. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir.
Dokuzuncu soru, paragraf değerlendirme sorusu. Bir şairden ve şiirlerinden söz edilen bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bu tarz soruları çözen öğrenciler cümlelerle seçenekleri karşılaştırmak durumundalar. B'den itibaren başlamak icap ederse ikinci cümlede kimi ürünlerini bir araya topladığı belirtiliyor deniyor. İkinci kitabıyla ifadesi B'yi doğrular niteliktedir. Üçüncü cümlede şiirlerinin dil ve biçim özellikleri dile getiriliyor denir. Açık ve yalın anlatımı, kısa dizeler C seçeneğini bize vermektedir. Dördüncü cümlede işlev yönünden önceki şiirleriyle benzerliği olduğu sezdiriliyor diyor. Bu kitabındaki tüm şiirleri yine okuyucunun duyumsama ve düş kurma yetilerini harekete geçiriyor. Yine ifadesi önceki eserlerinin de benzer nitelikte olduğu anlamına gelir. Beşinci cümlede ise şiirlerinde birbirine karşıt durumların işlendiğinden söz ediliyor. Beşinci cümlede aynen şöyle ifade ediliyor. Şair şiirleriyle okuyucuyu kimi zaman yoğun karanlıkların içine, kimi zaman da aydınlık gündüzlere götürüyor. Dolayısıyla A seçeneğinde geçen okurların beğenisini kazandığı üzerinde duruluyor. Bu paragraf için yanlıştır. Doğru seçeneğimiz A.
10. soru. Gülen suratın anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır şeklinde gelmiş. Birinci cümlede ABD'li bilgisayar uzmanı Scott Fahlman tarafından bulunan ve internetin vazgeçilmezlerinden olan gülen surat tam 30 yaşında ifadesi A seçeneğini doğrulamaktadır. A seçeneği kaç yıl önce ortaya çıktığı açıklanmıştır şeklinde gelmiş çünkü. İkinci cümlede Fahlman duygularının yazı dilinde ifade edilmesini kolaylaştırmak için iki nokta ve parantez işaretlerini kullanarak bir ifade oluşturdu ifadesinden bu yeniliğin hangi amaçla ortaya çıkarıldığı belirlenmektedir. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. Dördüncü cümlede Fahlman öğrencilere ve çalışma arkadaşlarına şöyle yazdı ifadesinden önerisini kimlerle paylaştığı ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. Beşinci cümlede bir saptama yapılmıştır. Evet doğru. Beşinci cümlede bu ifadenin kısa sürede kabul gördüğü ve internette yazışılırken sıklıkla kullanıldığı belirtilmektedir. Ancak yanlış cevap olan altıncı cümlede eylemin işlevinden bahsedilmemektedir. Daha doğrusu bir sonuç bildirilmektedir. Bu sebeple doğru cevap E seçeneğidir.
11. sorumuzdan itibaren dil bilgisi sorularına geçiş yapıyoruz. Biraz da süreyi hızlandırmak için bu soruda çok fazla açıklama yapmak istemiyoruz. Sözcük türleriyle ilgili bir soru. Numaralanmış cümlelerin hangilerindeki altı çizili sözcükler tür bakımından aynıdır deniyor. Çocukça hareket ve genişçe bir rapor cümlesiyle, yani 1 ve 5'te geçen sözcük türleri sıfat olarak karşımıza çıkmaktadır. Doğru seçeneğimiz B'dir.
12. soru yine bir dil bilgisi sorusu. Tamlama sorulmuş soruda. Aşağıdaki tamlamalardan hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır şeklinde gelmiş soru. Buna göre yeşil upuzun kavaklar, kaleye sırtını dayayan kocamış konaklar, çıplak boz renkli tepeler, her ayrıntı söz öbekleri sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Ancak doğru cevabımızı oluşturan konak balkonlarının korkulukları zincirleme isim tamlamasıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.
13. soru bir ses bilgisi sorusu. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur deniyor. Yine biraz daha hızlanmak adına hükmetmekten sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Aynı zamanda ünsüz benzeşmesi vardır bu sözcükte. Zenginliğin sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. Sahip olunan sözcük diliminde ulama vardır. Ünlü türemesine örnek yoktur seçeneklerde. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz E'dir.
14. soru karma bir dil bilgisi sorusudur. A seçeneğinde içinde belirtisiz nesne olan bir fiil cümlesinin birinci cümlede bulunduğu belirtilmektedir. Bu doğru bir bilgidir. Devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası belirtisiz nesnedir ve cümlenin yüklemi başlattı fiilidir. A seçeneği doğrudur. C seçeneğinde üçüncü cümlenin nesnesi sıfat tamlaması olan birleşik bir cümle olduğu belirtilmiştir. Bu ifade de doğrudur çünkü cümlenin içinde fiilimsiler geçmektedir. Dolayısıyla cümle birleşik cümledir. D seçeneğinde geçen dördüncü cümlenin içinde isim tamlaması bulunan olumlu bir cümle olduğu bilgisi de doğrudur. Zira cümlenin yüklemindeki eylem gerçekleşmiştir ve cümle olumlu bir cümledir. E seçeneğinde geçen beşinci cümlenin yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir ifadesi de doğrudur. Cümlenin yükleminde geniş zaman ek eylem bulunmaktadır. Ancak B seçeneğinde cümlenin ikinci cümlenin sadece özne ve yüklemden oluştuğu belirtilmektedir. Oysa ki ikinci cümlede yardımcı ögeler de bulunmaktadır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği.
15. soru yine bir dil bilgisi sorusu. Rüyaları gerçekleştirmenin yolu uyanıvermektir uykulardan demiş bir düşünür. Öyleyse ne duruyoruz? Hemen silkinip kalkalım yumuşak yataklarımızdan. Hangisi yoktur? Uyanıvermektir, tezlik fiili. Silkinip zarf fiil. İstek kipiyle çekimlenmiş fiil deniyor. Kalkalım. Şimdiki zamanla çekimlenmiş fiil. Duruyoruz sözcüğü. Şimdiki zamanla çekimlenmiş fiildir. C seçeneği ne örnek yoktur. Yani sıfat fiil yoktur seçeneklerde.
16. soru yine bir dil bilgisi sorusu. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çatı bakımından etken olduğu bilgisi verilmiş. Doğrudur. Çatı bakımından gerçek özne bulunması sebebiyle etken bir fiildir. Nesnesinin isim tamlamasından oluştuğu belirtilmektedir. Değişimin birey üzerindeki etkileri isim tamlamasıdır. Fiilden isim yapma eki almış bir sözcük bulunduğu belirtilmektedir. Değişim sözcüğü fiilden isim yapma eki almıştır. Bulunma durum ekini alan sözcükler de paragrafın cümlenin içinde bulunmaktadır. Ancak cümlede iyelik ekini alan sözcük bulunmamaktadır. Dolayısıyla bulunmaktadır. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir.
17. soru bir noktalama sorusu. Bu parçadaki numaralanmış virgüllerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır deniyor. Birinci, ikinci, üçüncü ve beşinci numaralanmış yerlerde virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır. Yalnız dördüncü bölümde ise şöyle bir ifade vardır. Yalnızca kıyıya yanaştırılmış sandallarda değil ifadesiyle bu bir ara sözdür. Dolayısıyla kullanım görevi farklıdır. Doğru seçeneğimiz D'dir.
18. soru bir yazım yanlışı sorusudur. Doğru cevapta geçen yanı sıra sözcüğü bitişik yazılarak yanlışlık yapılmıştır. Yanı sıra sözcüğü ayrı yazılmalıydı. Doğru cevap B seçeneğidir.
19. soru yine bir yazım yanlışı sorusu. Bağlaç olan ki'nin yazımı ile ilgili bir soru sorulmuş. Bağlaç olan ki nasıl yazılmalıdır? Ayrı yazılmalıdır arkadaşlar. Birinci örnekte verilen öyle ki sözcüğündeki ki ayrı yazılmalıdır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A'dır.
20. soru bir anlatım bozukluğu sorusu. Doğru cevapta geçen bu sözlerinle beni sinirlendirmek için çalışıyorsun ifadesinde için edatı gereksiz kullanılmıştır. Cümlenin doğru şekli bu sözlerinle beni sinirlendirmeye çalışıyorsun şeklinde olmalıdır. Dolayısıyla doğru cevap Denizli seçeneğidir.